E Y T'liler heyecanla beklerken bir müjdede prim sayısı eksik kalanlar için geldi. Prim gün sayısı beş bini bulmasa da üç bin altı yüz ü aşanlara erken emeklilik yolu gözüktü. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin, E Y T düzenlemesinin Aralık'ta meclise geleceğini, Ocak'ta da uygulamaya gireceğini açıkladı. İşverenlerin kıdem tazminatı ve emekli olup çalışanların sıkıntılarının giderecek adımlarında yeni pakette yer alması bekleniyor. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigortalı olmak şart, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında emeklilik için yaş şartı getirilirken, bir düzenleme daha yapılmıştı, on beş yıl üç bin altı yüz gün maddesine dikkat. Sigorta girişi üzerinden on beş yıl geçenler üç bin altı yüz gün prim ödemeleri halinde kıdem tazminatı alıp işten ayrılabiliyordu. Yaşlılık aylığı içinse yine kademeli geçiş tablosundaki yaşı bekliyordu. Hedef bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi kanun. Show Haber'de yer alan habere göre, Çalışma Bakanlığı E Y T düzenlemesiyle birlikte bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi kanuna dönülmesini hedefliyor, emeklilik yolu açıldı. Kadınlarda elli, erkeklerde elli beş yaş. Bu durumda on beş yıl sigorta ve otuz altı bin gün prim şartını tamamlayanlara gün doğacak. Kadınsa elli, erkek ise elli beş yaşında yaşlılık aylığı bağlanacak. Daha fazla E Y T haberi için abone olmayı unutmayın.